Merhaba arkadaşlar, bugün anne sütlacı yapacağız. Anne sütlacı için 1 litre sütümüz lazım, 1 bardak yıkanmış pirincimiz lazım, 1 su bardağı şeker lazım, bir de 3 su bardağı sıcak su lazım. 1 su bardağı yıkanmış pirinci kaynamakta olan suyumuza atıyoruz. Pirinçler suyunu çekene kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Pirinçlerimizi arada bir karıştırıyoruz. Artık pirincimiz suyunu çekti. Şimdi 1 litre sütümüzü ekliyoruz. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Sütlacımız artık kaynıyor. Şekerimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz güzelce. Şekeri ekledikten sonra 5 dakika daha kaynatıp kapatıyoruz. Artık sütlacımız hazır. Sütlacımızı kaselere koyuyoruz. Anne sütlacımız hazır. Soğuyunca dolaba kaldırıyoruz. Soğuduktan sonra sütlacımızın kıvamı bu şekilde.